Soru: İstiğfar edilmekle kul hakları da affedilmiş olur mu? Kul haklarına iki yönden bakmak gerekir. Birincisi, sizde hakkı olana veya varislerine ulaşabiliyorsunuzdur. Bu durumda ona veya varislerine ulaşarak bu hakkı ödemeniz gerekir. Ödemedikten veya o kişiden bu hakka dair helallik almadıktan sonra ne kadar istiğfar ederseniz edin, bu haktan kurtulamazsınız. İkincisi, sizde hakkı olana veya varislerine ulaşma imkanınız yoktur. Bu hak maddi bir haksa, o kişi adına bu miktar tasaddukta bulunur ve istiğfar edersiniz. Bunu yaptıktan sonra o kişi veya varisiyle karşılaşacak olursanız, bu meblağı ona ödemeniz gerektiğini de bilmeniz ve buna hazırlıklı olmanız gerekir. Ulaşma imkanı varken o kişiye gidip borcunuzu ödemek yerine sadece istiğfar edeyim ve bu mesuliyetten kurtulayım diyemezsiniz. Deseniz de bir şey ifade etmez.